Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Sevgili kardeşlerim, bugün Ettehiyyatü duasını çalışacağız. Ettehiyyatü duası önemli çünkü namazımızın vaciplerindendir. Mutlaka okumamız gereken bir duadır. Elham ve Ettehiyyatü mutlaka namazlarda okunan dua olduğundan dolayı bunların yerine başka bir dua okumak uygun olmaz. Evet. Ettehiyyatü duasını çalışacağız. Rabbim muvaffak eylesin. Allahu Ekber. Telaffuzlarımız biraz zordur bu duada. İyi dikkat edelim. Ettehiyyatü. Ette şedde var. Şedde oldu. Elimi böyle sıktığım zaman bileceğiz ki orada şedde var. Yani iki defa okunan harf var demektir. Ettehiyyatü lillahi ve salavatü. Evet. Ve sale derken orada Türkçe kitabına baktığımız zaman S yazacak. Çünkü Türkçe'de S harfi yoktur. Buradaki harf S harfidir. Yani S'nin biraz kalın telaffuzu. Ve salavatü ve selavatü değil de ve salavatü ve tayyibat ve tay ve tay. Buradaki direkt ve tayyibat diyerek T harfi gibi okumayalım. Oradaki harfimiz D harfidir. Biraz şöyle kubbemsi ve patlak bir harftir bu harfin çıkış ses tonu. Ve tayyibat ve tayyibat. Bir daha toplayalım bu cümleyi. Ettehiyyatü lillahi ve salavatü ve tayyibat. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü. Evet, bu da biraz zor telaffuz olan bir kelimemiz. Aynı kelimede üç tane şeddeli harfimiz var. Eyyü, henne, biyyü ve rah, yine bazıdan ve rah hasisi, yorgun bir hasisi. Ve rahmetullahi ve berekatüh.
Bir daha alalım aynı cümleyi. Esselamu aleyke. Aleyke derken dikkat etmediğimizde aleyke oluyor. A harfi başka, A harfi başkadır. Burada biraz boğazımızı sıkmak suretiyle Esselamu aleyke, aleyke bir yağlı A ses tonuyla aleyke eyyühenne biyyü ve rahmetullahi ve berekatüh. Esselamu aleyna. Yine aleyna a boğazdan cırtlak bir a ses. Esselamu aleyna ve ala, evet, aleyna bir saniye ve ala yine birer saniye uzatmalara dikkat edelim kardeşlerim. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi sa hissa. Buradaki S kalın olan, yani sat harfimiz. İbadillahi salihin. Bu cümleyi bir daha tekrar edelim. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Evet, uzatmalar önemlidir. Son cümlemiz kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe, eşhedü en la. Türkçe kitaba baktığımız zaman yazılış şekli olarak Türkçe eşhedü en la ilahe diye yazılır. Arapça tecvid kaidesince nunlu, cezimli nundan sonra lam geldiği zaman katılarak okunur kaidesince yani telaffuzunu aynen benim yaptığım şekilde yaparsanız daha da ustaca okumuş oluruz. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la, iki tane L varmış gibi okuyorum kardeşlerim. Oradaki nun sesi okunmuyor. Eşhedü en la ilahe illallah.
Ve eşhedü enne Muhammeden. Evet. Nun harfiyle mim harfi şeddeli olduğu zaman biraz daha fazla tutulur. Burundan ses getirerek onu ifa, izah etmek için üstüne biraz durdum. Ve eşhedü enne Muhammeden. Evet, burun sesini izah olsun diye bu hareket yaptım. Ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve rasuluh. Evet. Kardeşlerim, Ettehiyyatü duasını bir daha baştan müdahale etmeden beraber okuyalım. Allahu Ekber. Ettehiyyatü lillahi ve salavatü ve tayyibat. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh. Esselamu aleyna ve ala ibadillahis salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Evet güzel kardeşlerim, YouTube kanalımızda böyle güzel derslerimizin olduğundan arkadaşlarımızı da haberdar edersek inşallah onların da istifadesi bizim de ahiret istifademiz olmuş olur. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esen kalın.